Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şecere ve şecere geleneği Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanından beri, hatta daha da öncesinden itibaren devam eden bir gelenektir. Bunun pek çok sebepleri var. Ancak şunu söyleyelim ki son yüzyıla kadar, 20. yüzyılın başlarına kadar şecere geleneği gerek Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o paki nesli, gerekse mezhep imamlarının şecereleri, gerekse aileler kendi şecerelerini, işte akide şecerelerini, yani kelam alimlerin şecereleri ve hadis alimleri hadisleri naklettikleri şecerelere bunları kaydetmişler. Şecereler içerisinde en mühimi ve en özeli tabii ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şeceresidir. Osmanlı döneminin son zamanlarına kadar bütün evlerde, bütün hanelerde başta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın siretinin ve suretinin anlatıldığı hilye-i şerifler ve ikinci olarak da Peygamber Efendimizin o paki neslini Hz. İsmail Aleyhisselam, ondan sonra onun neslinin devam ettiği Adnan ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kadar olan şeceresi ve hatta ondan sonra da Osmanlı dönemine kadar herkes eğer bir aile seyyid ise Hz. Hasan ve Hz. Hüseyin'den gelen bir nesli var ise veyahut da kendi bulunduğu ve intisap ettiği mürşidi eğer Ehl-i Beyt'ten ise mutlaka ve mutlaka her aile bu şecereyi kendi evlerine asmışlar. Bundan da çok çok istifade etmişlerdir. Bunun örneklerini Osmanlı eserlerinde görüyoruz. Osmanlı döneminde özellikle İstanbul özelinde söylemek gerekirse yapıların pek çoğu ağaçtan olması sebebiyle yangın ihtimali çokmuş. Ama tarihe baktığımız zaman Osmanlı döneminde birkaç tane büyük yangının dışında pek yangın olmamıştır. Bunun sebebi ecdadın hem fıkhi eserlerde hem muhtasar ilmihallerde ve fetva türü eserlerde beyan ettiklerine göre hilye-i şeriflerin asılması ve Peygamber Efendimizin şeceresinin asılması sebebiyle bu tür yangınlardan, afetlerden, musibetlerden ve diğer zarar verecek bedene ve mala zarar verecek her türlü musibetten koruduğuna itimat etmişler. Hakikaten de öyle olmuş. Bu sebeple şecere kültürü bizde Son yüzyılda maalesef zayıfladı. Bunun sebebi bilinmediğinden dolayı ve neşredilmediğinden dolayı, yayınlanmadığından dolayı kitaplar içerisinde mevcut ve özellikle eski kitaplar içerisinde Peygamber Efendimizin şeceresini anlatan bilgiler mevcut. Ancak bunun poster halinde yapılması çok şey kaldı, zayıf kaldı. Semerkant Yayınları olarak Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şeceresini Hz. İsmail'den, Hz. Adem'den bu zamana kadar, seyitlerimize gelene kadar olan şeceresini Semerkant Yayınları olarak neşrettik. İnce ve titiz bir çalışmadan sonra gerçekten titiz çalışıldı. Güzel bir çalışma oldu. İçindeki hem sanat olarak hem de ilmi bilginin tasihi ve doğruluğu açısından kaynaklara itimat edilerek, güvenilerek güzel bir çalışma oldu. Çalışmanın bilimselliği ve orijinliği yanında az önce bahsettiğimiz gibi onun bereketinden de hepimizin istifade etmesi gerekiyor. Hepimizin evinde olması gereken eserlerden bir tanesi kitap kadar, kitaptan daha da mühim hatta önemli bir evimizin baş tacı yapacağımız eserlerden bir tanesi. Dileğimiz odur ki ailemize, evimize bir huzurun, bir neşenin, bir evimizin bir köşesinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ve onun pak neslinin, Ehli Beyt'inin, Ali Aba'nın isimlerinin olduğu bir nesil ile inşallah bize, evimize, ailemize, huzurumuza, çevremize, etrafımıza vesilesiyle bir bereketin geleceğinin temennisi içerisindeyiz. Hayırlı uğurlu olsun, bereketli olsun, bereketlere vesile olsun. Allah'a emanet olun.
Selamünaleyküm. Semerkant Yayınları'nın okurları için hazırladığı Şecere-i Şerif'in tasarım detaylarından size bilgi vereceğim, bahsedeceğim. Hz. İbrahim Aleyhisselam'dan Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den de günümüze kadar gelen zatların isimlerini içeren şecere, hilal, damla ve dalga sembollerinden oluşuyor. Aynı zamanda hilal ve damla sembolüne baktığımızda minarelerin, kubbelerin tepelerinde bulunan alem şeklini görüyoruz. Hilal sembolünün içinde İbrahim Aleyhisselam'dan Kureyş'e kadar olan isimleri kullandık. Siyer kaynaklarında Efendimizin soyundan bahsedilirken adı sıkça geçen Kureyş'i damla sembolünün tepe kısmına yerleştirdik. Ve Kureyş soyundan gelen isimleri de damla sembolünün içinde işlemeye çalıştık. Efendimizin Kureyş soyundan gelen 6 eşinin bulunduğunu görüyoruz, biliyoruz. Annelerimizden üçünü Efendimizin sağında, diğer üçünü solunda kullandık. Burada hayali bir çizgi olduğunu varsayarsak eğer, annelerimizin isimlerinin bulunduğu hizanın üst kısmında Efendimizin soyunu, alt kısmında ise Efendimizin zürriyetini işlediğimizi görüyoruz. Tabi burada Ebu Leheb'in bulunduğu halkanın içinin boş olduğunu görüyoruz. Bunu bir hata olarak düşünmemek gerekiyor. Büyüğümüzün talebi üzerine onun ismini zikretmek istemedik. Ancak onun soyundan gelen üç çocuktan ikisinin İslam'a büyük hizmetler vermiş sahabelerimiz olduğunu biliyoruz. O isimleri de şecerede işleyebilmek için, zikredebilmek için Ebu Leheb'in ismini kullanmasak da o kan bağını kullanmak adına orada bir halka kullandık, o halkayı koruduk. Efendimizin amcalarından Ebu Talip ve Ebu Leheb'i iman etmedikleri için Efendimiz'e çok yakın tutmak istemedik. Diğer isimleri Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem üst kısmında halka şeklinde işlemiş olmamıza rağmen o iki ismi biraz daha uzak tutmaya çalıştık. Efendimizin çocuklarının yer aldığı, yani Efendimizin isminin yazılı olduğu halkanın altında Efendimizin 7 çocuğunun isminin olduğunu görüyorsunuz. Bununla birlikte aileden biri olmasa da, yani daha doğrusu aileyle kan bağı olmasa da Hazreti Ali Efendimizin ismini de burada görüyoruz. Ali Abam diye tabir etti Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin 5 kişiden biri olduğu için Hazreti Ali Efendimiz onun evlatlarıymış gibi o alt alanda yer alıyor. Hazreti Hatice annemizden dünyaya gelen Hazreti Fatıma annemiz ve Hazreti Ali'nin evlilikleri burada gördüğünüz halkada hayatları birleşiyor, evlilikleri oluşuyor ve bu evlilikten Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin Efendimiz dünyaya geliyor. Efendimiz dünyaya teşrif etmeden yaşayıp vefat eden zatların fetret ehli olduğunu biliyoruz. Şeceredeki isimlerin inanç durumlarını belirtebilmek adına renk farklılıkları kullandık. Örneğin fetret ehlini toprak renginde kullandık. Müslümanları açık toprak renginde kullandık. Efendimiz'e iman etmeyen gayrimüslimleri kararmış siyah toprak renginde kullandık. Haklarında pek malumat olmayan ihtilaflı kişileri de gri renklerde kullandık.
Aynı zamanda Efendimizin ana soyu, yani Hz. İbrahim Aleyhisselam'dan gelen ana soyu ve Efendimiz'den, Efendimizin çocuklarından günümüze kadar uzanan seyitlik soyunu da altın yaldız renklerinde kullandık. Gavs Abdülhakim Hazretleri'nin oğulları ve onların soyundan gelen seyitlerimizi dalga sembolü içinde işledik. Geleneksel İslam sanatlarında genelde bir simetri hakimdir. Tezhip çalışmalarında, hat çalışmalarında özellikle müsenna dediğimiz bir aynalama metodu kullanılıyor. Örneğin bir çalışmanın yukarıdan aşağı, ortasından yukarıdan aşağı bir çizgi, hayali bir çizgi çektiğimizde sağ kısımda kalan çalışma neyse sol kısımda da aynısının olduğunu görüyoruz. İçerikle alakalı olmasa da, içerikte küçük farklılıklar olsa da genel tasarımın birbirine çok benzediğini görüyoruz. Ancak günümüzde bu tarz simetrik hareketler çok fazla kullanılmıyor. Günümüzle geçmiş arasında görsel bir farklılık oluşturmak adına günümüzde yaşayan seyitlerimizin bulunduğu alanı simetrik olmayan dalga motifi içerisinde işledik. Günümüzden önce yaşayan zatların zaten isimlerinin yer aldığı alanlarda geleneksel sanatlarda kullanılan o müsenna üslubunu koruyor. O üslupla çalıştık. Başka kaynaklarca yapılan şecere çalışmalarına baktığımızda tarihle ilgili mantıksal bir hata gördük. Örneğin yukarıdan aşağı doğru bir zaman çizgisi olduğunu düşündüğümüzde isimlerin yaşadıkları zamana göre bir düzlemde yer alması gerekiyordu. Biz yaptığımız şecere tasarımında mümkün olduğunca buna dikkat etmeye çalıştık. Hz. İbrahim Aleyhisselam'dan Adnan'a kadar olan isimleri her ne kadar bu düzleme oturtamasak da en azından Kureyş'ten günümüze kadar gelen isimleri mantıklı bir tarih çizgisine oturtmaya çalıştık. Bu şecerenin baskısını yaparken de özel bir baskı tekniği kullanarak, altın yaldız renk kullanarak o renklerin, o isimlerin daha belirgin olmasına çalıştık. Aslında okurlarımız şecereyi incelediklerinde, izlediklerinde birçok detayı zaten kendileri de bulacaklardır. Ancak biz biraz daha bunu kolaylaştırmak adına şecereyi anlatan, şeceredeki detayları anlatan bir broşür çalışması da yaptık. İnşallah şecereyle birlikte o broşür çalışmaları da elinize ulaşacak. Burada kullandığımız renklerin karşılıklarını, Şecerede kullanılan Arapça isimlerin Türkçe karşılığını vesaire tamamını bu broşürde işledik inşallah. Büyüklerimizin muradı üzerine hazırladığımız bu şecerenin evlerimize bereket getirmesi duasıyla Esselamu Aleyküm.